Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, LC Waikiki'deyiz. Güzel bir kazak modelimiz mevcut. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı 144,29, indirimli peşin fiyatı 129,99. Evet arkadaşlar, yine karşımızda güzel bir kazak modelimiz. Aynı zamanda kazağımız boğazlı. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı 155,39, indirimli peşin fiyatı 139,99. Evet, yine bir başka model kazağımız. O da boğazlı bir kazak modeli. Kolları da böyle. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı 133,19, indirimli peşin fiyatı 119,99. Ve arkadaşlar güzel bir tuniğimiz mevcut. Evet, tuniğimizin yakasında şöyle bir beyazlık, beyaz bir şerit var. Aynı şekilde kol altında da şerit mevcut. Eteklerinde de var. Böyle güzel bir kazak, pardon tunik. Tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı 144,29, indirimli peşin fiyatı 129,99. Ve arkadaşlar farklı bir kazak modelimiz mevcut. Evet, böyle de bir bölümü mevcut. Evet, kol ağzı bu şekilde. Sade renk arkadaşlar. Kazağımız oldukça sade ve kapşonlu. Kazağımız aynı zamanda kapşonlu arkadaşlar. Evet.
Kazağımızın indirimli taksi fiyatı 210.80 89, indirimli peşin fiyatı 189.99. Ve mavi beyaz bir kazak modelimiz arkadaşlar. Saç örgü deseni ya da adına bilmediğim ne deniliyorsa şöyle yakından alayım ben örgüsünü. Ve görüntü böylesine güzel arkadaşlar. Kazağımızın indirimli taksi fiyatı 122.09, indirimli peşin fiyatı 109.99. Ve mavi siyah uyumunu gösteren güzel bir kazak modeli. Herhangi bir deseni yok. Kazağımızın eteğinde yırtmaçları mevcut. Evet, kol ağızda şekilde. Kazağımızın taksi fiyatı 221.99, peşin fiyatı 199.99. Evet, yine güzel bir hırkamız mevcut arkadaşlar. Düğmeli. Hırkamızın indirimli taksi fiyatı 233.09, indirimli peşin fiyatı 209.99. Evet arkadaşlar, yine düğmeli bir başka ceketimi, hırkamız, düğmeleri şu şekilde. Şöyle yakından düğmelerini de göstermek istiyorum size. Evet. Ve evet, kol ağızları da şu şekilde.
İndirimli taksiti fiyatı 110.99, indirimli peşin fiyatı 99.99. Evet arkadaşlar, yine düğmeli bir hırkamız, 4 düğmeli. Hırkamızın indirimli taksiti fiyatı 166.49, indirimli peşin fiyatı 149.99. Evet arkadaşlar, yine başka bir hırka modelimiz belden ve düğmeli, 3 renkten oluşuyor. Evet, kol ağzı bu şekilde oldukça kalın bir ceket, sıcacık giyilebilecek kalın bir hırka modelimiz. Hırkamızın taksiti fiyatı 244.19, peşin fiyatı 219.99. Evet arkadaşlar, tunik var karşımızda. Penye, tunik, kalın penyelerden. Evet, tuniğimizin kapşonu da var arkadaşlar. Evet, kapşonlu, aynı zamanda bağcıklı. Evet, kol altı da şu şekilde. Dediğim gibi kalın penyeden oldukça rahat bir giyim tarzı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı 177.59, indirimli peşin fiyatı 159.99. Evet, yine penye tunik arkadaşlar. Kol ağzında ve etek ucunda iki renk oluşturulmuş. Evet, şöyle ve yanlarda yırtmaçları mevcut. Gayet şık. Kalın penye arkadaşlar. Penye ama her ikisi de kalın penye tuniklerimiz. Tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı 166.49, indirimli peşin fiyatı 149.99.
Ve yine tunik, yine penye, kalın penyeden gayet şık, gayet güzel tunikler. Sade renk. Evet, kol ağzı bu şekilde. Eteği de kol ağzı gibi. Evet. Son derece rahat rahat giyilebilecek güzel bir tunik modeli. Tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı 144,29, indirimli peşin fiyatı 129,99. Evet arkadaşlar, yine başka bir tuniğimiz, triko tunik. Evet, etek ucunda yırtmacı mevcut. İki renkli, kol ağzı bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi iki renkten oluşan çizgili bir tunik modelimiz arkadaşlar.
Tüm reyonlar acil bir lütfen. Ertan Bey bir lütfen.
Tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı 166,49, indirimli peşin fiyatı 149,99. Ve arkadaşlar güzel bir pantolon modelimiz. Paçaları gayet normal. Çok dar da değil, çok geniş de değil. Gayet normal. Güzel bir pantolon modelimiz. Yeşil renkli, açık yeşil renkli ve fermuarlı bir pantolon modelimiz arkadaşlar. Pantolonumuzun indirimli taksiti fiyatı 199,79, indirimli peşin fiyatı 179,99. Evet arkadaşlar, kot pantolon çok farklı bir model. Şöyle ve düğmeli, tamamıyla düğmeli arkadaşlar, metal düğme ve cepleri de mevcut. Güzel bir model arkadaşlar bu. Evet, kot pantolonu indirimli taksiti fiyatı 299,69, indirimli peşin fiyatı 169,99.
Evet arkadaşlar, bir başka renk, bir başka pantolon modelimiz. Paçası yine normal kesim, güzel, rahat bir pantolon. Yanlarda pileleri mevcut. Fermuarlı, evet, cepleri de mevcut olan güzel bir pantolon modelimiz. Hem renk hem model oldukça güzel, oldukça rahat bir giyim tarzı. Pantolonumuzun indirimli taksitli fiyatı 199,79, indirimli peşin fiyatı 179,99. Evet, beyaz renkli bir başka pantolon modelimiz arkadaşlar. Bu pantolonumuz da cep oldukça büyük, oldukça geniş. Evet, o bileğine kadar girebiliyor. Aynı zamanda kemeri mevcut. Fermuarlı ve iki tane de metal düğmesi mevcut bu pantolonumuzda. Çeşit ve model çok tabii ki. Evet, pantolonumuzun taksitli fiyatı 155,39. Peşin fiyatı, indirimli peşin fiyatı 139,99. Ve karşımızda sweatshirt arkadaşlar. Sweatshirt'umuzun kolu bu şekilde. Evet, sweatshirt'umuz aynı zamanda kapşonlu. Evet, capcanlı bir renk. Çok güzel bir model. Sweatshirt'umuzun indirimli taksitli fiyatı 188,69, indirimli peşin fiyatı 169,99. Evet, bir başka sweatshirt'umuz. Evet arkadaşlar, sweatshirt'umuz önünde yazılar var. Böyle bir canlılık, bir hareketlilik katmışlar. Sweatshirt'umuzun kol ağzı bu şekilde. Kapşonlu ve bağcıkları mevcut.
Capcanlı güzel bir tişört. Evet, sweat tişörtümüzün indirimli taksiti fiyatı 133,19, indirimli peşin fiyatı 119,99. Evet, bir başka sweat tişörtümüz. Arkadaşlar, bu sweat tişörtümüzün eteğinde yırtmaçları mevcut. Evet, yırtmaçlı. Yanlarda yırtmaçları mevcut. Kol ağzı bu şekilde ve fermuarı mevcut önde. Evet, bu kapşonlu değil arkadaşlar. Evet, sweat tişörtümüzün indirimli taksiti fiyatı 133,19, indirimli peşin fiyatı 119,99. Ve bir başka sweat tişörtümüz arkadaşlar. Yaka kısmında deseni mevcut. Mickey Mouse desenli. Güzel bir tişört. Evet. Bağcıkları mevcut. Kapşonlu. Evet, kapşonlu ve kol ağzı da bu şekilde Mickey Mouse desenli beyaz renkli güzel bir tişört. Evet, sweat tişörtümüzün indirimli taksiti fiyatı 199,79, indirimli peşin fiyatı 179,99. Evet arkadaşlar, yeşil renkli güzel bir montumuz mevcut. Montumuzun cepleri düğmeli ve bağcıkları mevcut. Aynı zamanda fermuarlı ve evet, kapşonlu, aynı zamanda fermuarlı ve çıt çıtlı arkadaşlar. Şöyle hem fermuarlı hem çıt çıtlı. Evet, kol ağzı lastikli. Böyle güzel bir mont modeli diyebiliriz. Montumuzun indirimli taksiti fiyatı 432,89, indirimli peşin fiyatı 389,99.
Yine başka bir mont çeşidimiz var karşımızda arkadaşlar. Fermuarlı montumuz, aynı zamanda yanlarda lastikleri mevcut. Eteğinin yanlarında iki yanda lastik var. Evet, cepleri var. Kol ağzı yine lastikli. Böyle bir mont çeşidimiz ve kapşonlu bağcıkları da mevcut arkadaşlar. Montumuzun indirimli taksiti fiyatı 321,89, indirimli peşin fiyatı 289,99. Evet arkadaşlar, yine güzel bir mont çeşidimiz.
Sen önce sen beğen.
Montumuz fermuarlı.
Aynen. Çok güzel. Aynen.
Evet, montumuzun kol ağzı lastikli.
Yok, ben de Şu an bana tam benim istediğim buraları kapansın yani almışken.
Evet. Ve kapşonlu.
Aynen. Renk de çok hoş.
Ve bağcığı da mevcut.
Evet, ben de
Evet, yumuşacık.
Pardon. Hadi sen de yanımıza gidelim.
Montumuzun indirimli taksiti fiyatı 332,99, indirimli peşin fiyatı 299,99.
Hülya 46.
Evet arkadaşlar, güzel bir yelek modelimiz.
260 ya.
Evet arkadaşlar, güzel bir yelek modelimiz. Fermuarlı ve çıt çıtlı.
Vallahi tamam işte. Daha ne isteyecek? Bak. Çok da güzel.
Gayet rahat ve güzel, keyifli bir yelek modelimiz.
Dur hemen
Evet, cepli.
İstiyorum alalım 260 ya.
Yeleğimizin indirimli taksiti fiyatı 332,99, indirimli peşin fiyatı 299,99. Evet, bir başka yelek modelimiz arkadaşlar. Bu yeleğimiz de fermuarlı ve çıt çıtlı. Evet. Minik cepleri mevcut. Evet arkadaşlar, bu yeleğimizin indirimli taksiti fiyatı 321,89, indirimli peşin fiyatı 289,99.